Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Vay Canına Sefa kanalına hepinize merhaba. Bugün de sizlere bazı çizgi filmler hakkında bilgiler vereceğim. Ve daha fazla bu seriden gelmesini istiyorsanız aşağıdan 20 like yeterli arkadaşlar. Bu serimizde 4 çizgi filmden oluşmaktadır. İsterseniz birincisiyle başlayalım. Donald Duck. Donald Duck çizgi filmi Walt Disney Company'nin ürettiği Amerikan yapımı çizgi film karakteridir. Donald'ın özelliği sarı turuncu renkli bacakları ve ayakları ile beyaz bir kişileştirilmiş ördek olmasıdır. Çoğunlukla denizci gömleği, şapka ve kırmızı papyon giyer. Ancak hiçbir zaman pantolon giymez. Ve sevgilisi Daisy Duck'tır. Ve ikinci sırada Family Guy dizisi var. Dizi genel olarak kurgusal şehir Quahog, Rhode Island'da yaşayan Peter ve Louis çocukları Meg, Chris ve Stewie ve antropomorfik köpekleri Brian'dan oluşan Griffin ailesini konu alır. Dizi Amerika yapımıdır. Griffin ailesini The Life of Larry ve Larry ve Steve adlı iki animasyon filminden sonra tasarlanmış ve yayınlanmıştır. Üçüncü sırada Simpsons var. Simpsons dizisi 1989 yılında 32 sezondan oluşan Amerika yapımı bir durum komedisidir. Dizi Homer, Marge, Bart, Lisa, Maggie'den oluşan orta sınıf bir Amerika ailesinin satirik bir parodisidir. Zaten insanlar bu diziyi gerçekleşen tahminleriyle bilir. Ve işte geldik serimizin sonuncu sırasına, Tom ve Jerry. Tom ve Jerry çizgi filmi 1940 tarihinde 114 kısa filmden oluşan Amerikan yapımlı bir çizgi filmdir. Bu çizgi filmde ev kedisi Tom ve onunla aynı mekanı paylaşan ev faresi Jerry arasında gerçekleşen şiddetli ve komik mücadeleleri anlatan animasyon çizgi filmidir. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Daha fazla bu tarzda çizgi film videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan 20 like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.